Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Haydi başlayalım. Arkadaş etrafta hiç silah milah yok ya. Arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden burnum akabilir. Kızmazsanız sevinirim. İki saniyede öldüm arkadaş. Bir maç daha atalım, sonra videoyu bitirelim. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımın kanalıma abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Arkadaşlar yeni bir maça geçtik. Bu sefer iyi oynayacağım. Az önceki maçta hemen ölmüştüm.
Arkadaşlar internetim kötüymüş, onu fark ettim. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Yarın söz daha uzun bir video gelecek.